Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. 3. modülde hangi konular var? 3. modül eğitimini neden almalıyım derseniz. 3. modülde bir kere 3. 4. 5. boyutu öğreniyorsunuz ve bu boyutlar arasındaki farkı öğreniyorsunuz. 6. boyut nedir? Onu öğreniyorsunuz. 3. 4. 5. 6. boyutla ilgili bilgiler ediniyorsunuz. Biz şu anda hangi boyutta yaşıyoruz? Tüm bilgiler, yaşanmış ve yaşanacak olan bilgiler hangi boyutta gizli, orada yazılı, not alınmış ve biz nasıl gidip o boyuttan o bilgileri alıp geliyoruz. Homeros ve eserlerini ve Refik Korkmaz eğitimlerindeki önemini öğreniyorsunuz. Özellikle İlyada ve Odysseia destanları. Sonrasında zaman kavramını öğreniyorsunuz. Üçüncü boyutta, dördüncü boyutta, beşinci boyutta, altıncı boyutta zaman kavramının önemi nedir? Nasıl izah edilir? Rüyalarımızın sırrı nedir? Bunu öğreniyorsunuz. Ruhlarımızı şifaya vesile olmayı öğretiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu öğreniyorsunuz. Allah'ın şifa nurunu 5. boyuttan nasıl getiriyoruz ve bunu bu alanda bir eczane olarak algılıyoruz, adlandırıyoruz. Bunları öğreniyorsunuz. 3. boyuttaki olgunlaşma sınavı. Buna bir açıklık getiriyoruz, bunu öğretiyoruz. Hızır Aleyhisselam'la ilgili bilmek istediğiniz her şey bu modülde. Hızır Aleyhisselam'ın Refik Korkmaz eğitimlerinde çok büyük önemi var. Kendisi 24. enerji frekansına ulaşmış bir beşeri olarak bilinir. Biz şu anda 23. enerji frekansındayız. Şiir ötesindeyiz ama o 24. enerji frekansına ulaşmış ve orada yaşamış kişilik olarak çok büyük etkisi vardır Refik Korkmaz eğitimlerine. Sonrasında Karadeniz versus Akdeniz, yani Karadeniz, Akdeniz ve Kızıldeniz, bunların anlamlarını öğreniyorsunuz. Dördüncü ve beşinci boyut arasındaki yolculuğu öğreniyorsunuz. Zümrüdü Anka ile Hızır Aleyhisselam arasındaki benzerlik nedir? Bunu öğreniyorsunuz. Yüksek enerjide kalmayı önemsiyoruz. Bunu zaten birinci modülde hemen öğreniyorsunuz. Zümrüdü Anka frekansına yükselmeyi öğreniyoruz. Ve orada kalmak için de sürekli olarak bu çalışmayı yapmak gerekiyor. Bunun önemini öğreniyorsunuz. Neden önemli? Yüksek enerjide kalmak, yüksek frekansta olmak. Gılgamış Destanı'nı